Arkadaşlar, öncelikle tüm kursiyerlerime başarılar diliyorum. Sınav güzergahının ilk başlangıç yerinde aracımıza ilk oturduğumuzda öncelikle kemerimizi bağlamayı unutmayalım. Aracımızı hareket ettirirken mutlaka sol sinyal vererek hareket ettiriyoruz. Bu sol sinyalimiz ana caddeye çıkana kadar açık kalması gerekiyor. Ana caddeye çıkana kadar sinyalimizi kapatmıyoruz. Ana caddeye çıktıktan sonra polis okulu istikametine doğru giderken 3 tane kasislerimiz vardır. Bu kasislerden mümkün olduğunca hem yavaş hem de 20 kilometre hızla geçmeye gayret gösteriyoruz. Kasislerimizden süratli geçmemeye özen göstermenizde fayda var. Buradaki kasislerimizi geçtikten sonra aşağıda bulunan kavşağa kadar yolun sağından devam ediyoruz. Dönüş yapacağımız yerde yine aynı şekilde sinyal vermeye başlıyoruz sol tarafa. Dönüşümüzü güvenli bir şekilde yaptıktan sonra önümüzdeki ilk kavşağa kadar devam ediyoruz. İlk kavşaktan yine önce sinyalimizi sağa göstererek sağ sinyalimizi veriyoruz. Güvenli bir şekilde dönüş yapmadan önce sol taraftan gelen trafiği kontrol etmek zorundayız. Burada geçiş hakkı bizde, ancak geçiş hakkı bizde olsa dahi soldan gelen araçlara dikkat ediyoruz. İsmet Yılmaz Bulvarı'na doğru sağa dönüp çıkış yapacağımız zaman burada ana caddeye çıkmadan önce yine tekrar sinyalimizi veriyoruz. Ana caddeye çıktıktan itibaren sinyalimizi geciktirmeden kapatıyoruz.
Köprü üzerinden geçiş yaptıktan sonra ileride bulunan ışıklı kavşağa doğru yavaş yavaş seyrediyoruz. Işıkların yanıp sönmesindeki duruma göre, yani kırmızı ışık yanıyorsa duracağımızı bilmemiz gerekiyor. Mümkün olduğunca ışıklara dikkat ediyoruz. Kırmızı ışıkta geçtiğimiz zaman biliyorsunuz sınavımız sonlandırılıyor. Mümkün olduğunca ışıklarda kırmızıdan geçmemeye özen gösteriyoruz.
Sende olmasa bile çevresinde insan böyle bir şeye şahit olabilir. Kaybolup giden nice insan. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Aşkındır beni yaşatan.
Bu kavşağı geçtikten sonra kavşağın içinde sağ sinyal vererek ilerliyoruz. İleride 25 metre geri geri alanımız bulunmaktadır. Buradaki alanımıza doğru yaklaşıyoruz. Solumuzda bulunan dubalara dikkat ediyoruz. Ve üçüncü dubaya geldiğimizde yavaşça durup 25 metre düz bir şekilde geri geri gaza basmadan, frene dokunmadan sadece debriyajla geliyoruz. Geri geri geldiğimizde arkamızda bulunan ilk dubaya kadar yaklaşıp ilk dubanın yakınında duruyoruz. Tekrar sola sinyal vererek hareket ediyoruz. Ana caddeye çıktıktan sonra yine sinyalimizi kapatıyoruz. Buradan itibaren TOKİ kavşağına doğru yine sağ şeritten güvenli bir şekilde gidiyoruz. Bu güzergahımızda sollama yasağı olduğu için önümüzde yavaş gitse dahi hiçbir aracı sollamıyoruz.
Arkadaşlar, nerede olursa olsun kavşaklara yaklaştığımızda özellikle dönüş yapacağımız kavşaklarda hangi tarafa döneceksek 30 ila 50 metre kadar geriden olabilir. Sinyalimizi döneceğimiz istikamete göre vermek zorundayız. Bu kavşakta da yine sola sinyal vererek kavşağa doğru yaklaşıyoruz. Işıklı kavşakta yeşil yanıyorsa güvenli bir şekilde geçiş yapıyoruz. Kırmızı yanıyorsa beklemek zorundayız. Toki kavşağını döndükten sonra
İlhama klasiği Başkan Emrah şarkısının
eğri köprü istikametine doğru
bestesini
yolun orta şeridinden seyir halinde devam ediyoruz. Yokuş aşağı inişlerimizde öncelikle gaza basmıyoruz, debriyaja basmıyoruz, vitesimizi boşa almıyoruz. Yokuş aşağı inişlerimizde sadece ihtiyaç duyduğumuzda fren kontrol yaparak Migros kavşağına doğru seyrediyoruz. Migros kavşağı istikametine dönüş yaptıktan sonra sol şeritimize geçmek için önce sola sinyal veriyoruz. Aynamızı kontrol ettikten sonra sol şerite geçerek ileride bulunan kırmızı ışık veya yeşil ışık hangisi yanıyorsa bunlara dikkat ederekten kavşaktaki U dönüşü yapacağımız ışıklara dikkat ederekten duruşumuzu sağlıyoruz. Burada özellikle U dönüşü yapılıncaya kadar sinyallerimizin açık kalması gerekiyor. Kesinlikle kapatmıyoruz. U dönüşünü tamamladıktan sonra geleceğimiz istikametimize dönüş yaptıktan itibaren sinyalimizi kapatıyoruz. Sağdan gelen araçların geçişi sağlandıktan sonra Bize yeşil ışık yanmasını bekliyoruz. Burada biz sol şerite durduğumuz için karşı tarafta da yine sol şeritten devam etmemiz gerekiyor. Orta şerite durmuş olsaydık yine karşı tarafta orta şeritten devam edebilirdik. Bu amaçla sol şeritten öncelikle sol şeritten devam ediyorsunuz. Yol müsait ise sağ sinyalimizi vererek orta şerite güvenli bir şekilde aynamızı kontrol ederek geçiyoruz. Bu yokuşun çıkışında ileride dubaları göreceğiz birazdan. Dönüşümüzü yaptıktan sonra kesik çizgilerin başladığı yerden itibaren sağ sinyal veriyoruz. Sağ tarafa yaklaşarak yokuş kalkış yapacağımız alana doğru yaklaşıyoruz. Burada aracımızı güvenli bir şekilde durdurduktan sonra yanımızda sınav yapan hocamız kalk devam et dedikten sonra önce sola sinyal veriyoruz. Vitesimiz tabii ki 1'e almış olmamız gerekiyor. Sola sinyal vererek gerekiyorsa orta şerite girip istikametimize devam ediyoruz. TOKİ kavşağında bulunan trafik lambalarının bulunduğu yere yaklaştığımızda sağa dönüş yapacağımız için önce sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ taraftaki trafik lambasına dikkat ederekten yeşil yanıyorsa güvenli bir şekilde virajlara yavaş girerek devam ediyoruz. Yine bu alanda burası çift yönlü bölünmemiş bir yol olduğu için araç sollamıyoruz. Aynı şeritte devam ediyoruz. Aşağıda bulunan bu yolun sonundaki ani fren alanına doğru yaklaşıyoruz. Özellikle bu kavşakta şuna dikkat ediyoruz. Önümüzde ilk sağa dönüş olduğu için o kavşağa içine girdikten sonra sağ sinyal veriyoruz. Sağ sinyal verip kaldırım kenarına yaklaşıp vitesimizi 3'te ise 2'ye çekiyoruz. Hızımızı 30'a kadar düşürüyoruz. Yanımızdaki hocamızın talimatı gereği Ani fren yap dediğinde biz de debriyaja frene sert basarak ani frenimizi yapıyoruz. Ani fren yaptıktan sonra debriyajı freni bırakmıyoruz. Tekrar sola sinyal vererek ilerideki ışıklı kavşağa yaklaşmak için şerit değiştiriyoruz. Öncelikle şeridi kontrol etmemiz gerekiyor. Güvenli bir şekilde ışıklı kavşağa kadar gidiyoruz. Işıklı kavşakta ışığın durumuna göre hareket ediyoruz. Kırmızı yanıyorsa durmamız ve beklememiz gerekmektedir. Bunu da unutmayalım. Bu ışıklı kavşağımızı geçtikten sonra İsmet Yılmaz Bulvarı'na giriş yapıyoruz. Köprü üzerine yaklaştığımızda sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ dönüşümüzü güvenli bir şekilde yaptıktan sonra köprü altından geçiş yapacağımız alana doğru geliyoruz ama burada viraj biraz keskin olduğu için hızımızı mutlaka yavaşlatıyoruz. Yine 20 ile geçmekte fayda vardır. Yavaşlayıp köprü altından geçişimizi sağlıyoruz ve ilerideki kavşağa doğru seyrediyoruz. Bu kavşağa yaklaştığımızda kavşakta bize dur işareti olduğu için öncelikle soldan ve sağdan gelen her iki araca dikkat ediyoruz. Dur işareti bize olduğu için durmamız gerekiyorsa mutlaka duruyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Yolu kontrol ettikten sonra yavaş yavaş hareket edip sola dönüşümüzü yapıyoruz. Sola döndükten sonra ileride bulunan kavşağa yaklaştığımızda yine sinyalimizi veriyoruz. Buradan L park yapacağımız alana doğru dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar, L parka yaklaştığımızda öncelikle 5 tane alanımız var burada. 5 tane alandan 3, 4, 5 bizim araçlara ait ama biz genelde 4 ve 5'e girmemiz gerekiyor. 3'ün biraz daha ölçüsü küçük çünkü. 4 ve 5'te hocamız hangisi uygunsa, hangisi boş ise bunlardan birine giriş yapıyoruz ve girişimizi yaparken de sinyalimizi unutmuyoruz. Ortalı bir şekilde mutlaka solda bulunan 3. duboya kadar gidip güvenli bir şekilde duruyoruz. Burada durduktan sonra Sağ yan kapımızda bulunan kelebek camından ve yine sağ tarafımızda bulunan şu anda ekranda sağ taraftaki dubayı kelebek camına hizalamasını yapıyoruz. Hizalamamızı yaptıktan sonra direksiyonumuzu tam sağa sonuna kadar çeviriyoruz. Yavaş yavaş gaz kullanmadan sadece debriyajla L park alanına giriş yapıyoruz. Burada sol tarafta kaldırım üzerinde bulunan dubaya da direksiyonumuzu hizalayana kadar geliyoruz. Hizaladıktan sonra direksiyonumuzu toplayıp yani 1,5 tur çevirip biraz daha düz bir şekilde geri geri park alanına giriş yapıyoruz. Girişimizi yapıp bitirdikten sonra hocamız parkımızın tamam olup olmadığını soruyor size. Burada parkımızı tamamladıysak parkımıza tamam diyoruz. Çıkmadan önce yine dikkatli bir şekilde önce düz bir şekilde gidiş yapıyoruz. Direksiyonumuzu soldaki dubaya hizaladıktan sonra çıkışımızı sağlıyoruz. L Park'tan çıkışta öncelikle aracımızı durduruyoruz. Dışarıda bulunan hocalarımızı aracımıza aldıktan sonra sinyalimizi sola vererek devam ediyoruz. Yine buralarda kasislerden geçişlerimize dikkat ediyoruz. Kasislerden güvenli bir şekilde süratli geçmemek kaydıyla yine hızımızı 20'ye ayarlayarak 3 tane kasisimizi dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Bu kavşakta özellikle sağdan gelen araçlarımıza dikkat ediyoruz. Ve şu andan itibaren verdiğimiz sağ sinyalimiz de paralel park yapacağımız alana kadar açık kalması gerekiyor. Oldu ki yanlışlıkla kapandı, tekrar açmamız gerekiyor sinyalimizi. Paralel park alanına yaklaşana kadar sinyalimiz açık bir şekilde devam ediyoruz. Paralel parkta da birden 6'ya kadar küçük araçlara ait olduğu için bizim aracımıza ait olan 7, 8, 9 ve 10'dur. Bunlardan hangisi boşsa, hangisi uygunsa O alana yaklaşıyoruz. Dubaların önünde bulunan sarı çizgiye yakın bir şekilde durduktan sonra yine sağ taraftaki kelebek camımıza dubamızı ayarlıyoruz. Kelebek camını ayarlarken acele etmeden bir seferde durmaya gayret gösterelim. Çünkü kelebek camımızı ayarını geçirdiğimizde ileri vitesini alma durumumuz olmadığı için bir seferde yapmamız gerekmektedir. Bundan sonra direksiyonumuzu tam sağ yaparak park alanına girmeye başlıyoruz. Bundan sonra direksiyonumuzu tam sola çevirerek kaldırım kenarında bulunan sarı çizginin üzerine iki tekerimiz gelecek şekilde yavaş yavaş acele etmeden güvenli bir şekilde park alanı içerisine giriş yapıyoruz. Girişimizi yaparken sağ ön ayna üzerinde bulunan küçük aynamızda arka kapı kolumuzun kaldırım taşının yüzüne getirmeyi unutmuyoruz. Kaldırım taşı üzerine hizalamayı yaptıktan sonra yavaş yavaş aracımızı kaldırım taşına paralel olana kadar içeriye girişimizi gerçekleştiriyoruz. İçeriye giriş yaptıktan sonra da duruşumuzu ön camda bulunan sileceğimizin ortasına göre ayarlamayı unutmuyoruz. Burada da eğer sağ arka tekerimiz kaldırım taşına değmiyorsa öndeki sileceklere ortasına dikkat ederekten aracımızı güvenli bir şekilde durduruyoruz. Eğer ihtiyaç varsa burada ileri alıyorsunuz ama eğer ileri almasak da parkımızı tek hamlede bitirdiysek, bitirdiğinizde de eminseniz hocamız tamam mı diye sorduğunda parkımızın tamam olduğunu söylüyorsunuz. Parkımızın içinde eğer parkımızı tamamlamadan siz tamam derseniz içeride tekeriniz çizgiye gelmemiş olabilir. O yüzden parkımızın tamam olduğuna emin olmadıkça tamam demiyoruz.
Parkımızı tamamladıktan sonra eğer ihtiyaç varsa biraz geri geliyoruz. Geri gelirken arkadaki dubalara dikkat ediyoruz. Dubalara vurmamamız gerekiyor. Sola sinyal verdikten sonra soldan gelen trafiği kontrol ederek park alanımızdan dışarı çıkıyoruz ve dışarı çıktıktan sonra duruyoruz. Yine hocalarımızı aldıktan sonra aracı ilk aldığımız sınavın başladığı yere doğru devam ediyoruz. Buradan itibaren park alanından çıkarken verdiğimiz sinyalimizi de duracağımız yere gidene kadar mutlaka açık bırakıyoruz. Bundan sonra park alanımıza yaklaşıp güvenli bir şekilde öndeki araçlara fazla yaklaşmadan yavaşça durduruyoruz. Aracımızı durdurduktan sonra öncelikle vitesimizi boşalıyoruz. El freni çekip sınavı bitiriyoruz. Tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.